Selamlar canlar, ben Nevzat. Hile Masası'nın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Videoya müjdeli haberlerle başlamak istiyorum. Daha önce raporladığımız hilecilerin birçoğu yine ban yedi. Gerek izleyicilerimin bana gönderdiği maillerde, gerekse P U B G Mobile'ın bana gönderdiklerinde bunu teyit etmiş olduk. Tabi hileciler ban yerken bir yandan da sizler de bana kliplerinizi göndermeye devam ettiniz. O kadar çok klip geldi ki artık incelemekte zorlanmaya başladım. Ben de aralarından seçtiğim şüpheli klipleri hep birlikte incelemeye ve eğer hile kullanıyorlarsa da onları banlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce de bu video içinde beş bin like hedefim var. Hedefimi gerçekleştirmemde bana yardımcı olursanız çok mutlu olurum dostlar. Hadi hep birlikte ilk şüpheli klibimize geçelim dostlar. Evet, arkadaşımız drop'u lootluyor. Klibin çözünürlüğü çok iyi değil ama ben yine de şöyle göstereyim size. Drop'u lootlarken de karşısında iki takım var. Bir tanesini çok güzel bir şekilde harcıyor. Ama ikinci adamdan şüpheleniyor. Bakalım gerçekten de görebiliyor muymuş? Bak, drop'un arkasına ateş ediyor. Evet, ben görmediğini düşünüyorum adamın. Çünkü drop'un arkasında görebileceği bir açısı yoktu. Zaten kan çıktığını bile görmedik. Adam direkt drop'un arkasına ateş etti. Ben bu adamın hile olduğunu düşünüyorum. beş bin T L değerindeki çekilişimize katılımlar devam ediyor. Açıklamadaki linkten çekilişe ulaşabilir ve şansınızı deneyebilirsiniz. Herkese bol şans. Bu klibi yollayan arkadaş da demiş ki abi ben emin olamadım. Bu adam beni nasıl öldürdü? Çok hızlı gerçekleşti her şey. Birazcık adamdan şüphelendim ama hile demiyorum demiş. Hemen bir bakalım. Ee, belki bizler bir şeyler yakalarız hileye dair. Bu şüpheli arkadaşımız yirmi yedi Ahmet adlı bir kullanıcı. Sağa solu izliyor şu anda. Yere bakarak gidiyor. Ve bizimkini gördü ve öldürdü. Eğer hile kullanıyor olsam, hile kullanıyor olsam karşıma adam çıkacakken yere bakarak gitmezdim. Yani karşıma adam çıkmak üzereyken neden yere bakayım ki? Evet, şimdi de çok fazla karşımıza çıkmayan bir olay. Acaba hile mi yoksa bu bir çeşit bug mı dostlar? Hemen bu klibi de izleyip karar vermeye çalışalım. Görünmez bir adam var ortada. Ve görünmez bir adam bu arkadaşı vuruyor. Evet, yine aynı adam Groza'yla. Görünmez adam herkesi vuruyor. Bence bu bug değil. Görünmezlik hilesi şu ara çok ortada dönen bir muhabbet.
Evet. Bak şimdi bir daha ölecek. Bir daha ölecek şimdi. Yine o Viking mi vuracak acaba? Bu bir bug da olabilir, bir hile de olabilir dostlar. Çok emin olamadım işin açığını söylemek gerekirse. Görüşlerinizi sizler de belirtebilirsiniz. Bunu da ankete sunmak istiyorum, bug mı hile mi diye. Bakalım sizler ne diyorsunuz? Hem yorumlarda hem de ankette belirtebilirsiniz tabii ki de. Evet, bir sonraki klipte de rütbe Silver iki. Ağrı Dağı'nın eteğindeki adamları rahat rahat vuruyor adamlar. Ağrı Dağı'nın eteklerini rahatlıkla vurabiliyorlar. Fahat T oradaki adamı vurdu buradan. Ve hiç prone yapmadı. Yere yatmadı, bir şey yapmadı. Baksana. Net hile ya. Fahat hilesin dostum. Hemen bir sonraki klibe geçelim dostlar. K D'si belli değil. Oynadığı maçları da gizlemiş. Ama kıyafetleri yeni oyuncu kıyafeti. Evet. Dönüyor olduğu yerde arkadaş şu anda. Hemen tam ekrana alayım ben bu şüpheli videoyu. Bakalım ne yapacak. Evlerde birini gördü sanırım. Buraya yaklaştılar şu anda. Arkadaşıyla birlikte. Evet, üst katta birisi var gibi. Üst katta birinin olduğunu biliyor arkadaş. Bomba atıyorlar bak, arkadaşına söyledi, takım arkadaşına. Şüphe uyandırmak istemiyor galiba. Onun yerine o atıyor bombasını. Net ile. Net ile bu arada. Net ile. Böyle bir dönüş yok çünkü yani. O kadar sesin arasında, bomba patlamanın arasında, bilmem neyin arasında net hile yani. Evet, bu klipte de ee, arkadaş nasıl öldüğünü bir şekilde anlayamıyor. Acaba bu adam beni gördü mü yoksa bu işte bir bit yeniği falan mı var diye şüpheleniyor ve bu klibi göndermiş. Bakın ortada ses falan yok. Ortada hiçbir şey yok şu anda. Ve adam birdenbire yerde yatan oyuncuyu tarayıp öldürüyor. Hani bu bir çeşit bug falan mı? Bilmiyorum. Yani bence hileydi yani. Bence görüyordu yerini. Evet, bu klipte hile olduğuna ne şüphe diyeceğim. Çünkü adam bildiğin haritanın öbür ucundaki adamları patır kütür vuruyor. Bu arkadaşın I D'sini zaten e, videoya koymuş olurum. Raporlarsanız hem e, ünvan alırsınız hem de bu adamı banlatmış olursunuz dostlar. Adamın elindeki silahlardaki skinler bende yok yani.
Baksana net hile. Zaten tartışmaya bile gerek yok. Burada da ee, ölen arkadaş adamın çok şüpheli bir şekilde öldürdüğünü söylemiş. Ki haklı da, birazdan sizler de göreceksiniz. Hemen başlatıyorum videoyu. Bak, hipfire'la tarıyor adam. Hiç scope falan açmıyor. Direkt hipfire sıkıyor. Ama vuramıyor önce. Çünkü araç hızlı gittiği için. Hah, şimdi vuruyor. Burada da adamın bu kadar ilk başta vuramayıp sonra vurmasının tek bir sebebi var. O da kullandığı hilenin karşısındaki oyuncunun hızını hesaplayamamış olması. Yani adam yanından geçerken vuramıyor çünkü önüne atması gerekiyor. Hile önüne kilitlenmesi gerekiyor. Ama adam ilerledikçe aralarındaki açı kapandığı için, düz bir açı oluştuğu için önüne atması gerekmediğinden, direkt üzerine atması gerektiğinden takır takır düşürebiliyor adamı. Bu da net bir şekilde hile. Ama arkadaşımız ne yazık ki adamın I D'sini bırakmamış. Evet, burada da sisli bir Erangel var. Erangel'de sisli bir hava var. Ve adam neydi belirsiz bir atışla e, rakibini etkisiz hale getiriyor. Bakın. Hipfire ateş ediyor yine. Yine bir hipfire vakası ve öldürdü. Şu anda adamı öldürdü. Adamın ligi elmas üç gençler. Yani arkadaşımız net bir şekilde hile. Şimdi de sırada uçan, kaçan, yüzen, hoplayan, zıplayan bir tane hileci kardeşimiz var. Bakalım ne kadar e, belli etmiş hilesini, daha ne kadar belli edebilirmiş diyelim daha doğrusu. Evet abi. Hem hızlı koşuyor, koşarken ateş ediyor ve ateş ettiği de yetmezmiş gibi adamları indiriyor. O kadar uzak mesafelerden asla görmediği yerdeki oyuncuları. Yani adamda turbo var, otomatik nişan var, mermi hileleri var, röntgen var. Ondan sonra ne ararsan. Evet, şimdi de Avrupa'nın birincisi konumunda olan oyuncunun garip istatistiklerine bakacağız gençler. Adam Fatih Ligi'nde birinci sırada şu anda. Ve bakın, buyurun. Adam bir oyunda elli yedi kill almış. Bakın bir oyunda elli yedi kill var. Ee, bir oyunda yedi bin üç yüz altmış bir hasar vermiş. Ortalama hasarı iki bin sekiz yüz altmış dokuz.
İsabet oranı düşük görünüyor. Pekala. Hadi bunların hepsine okeyim. Hepsini tamamım. Ama peki bu ne? Adam bir maçta kırk yedi kilometre e, gezmiş. kırk yedi kilometre. Tek bir maçta. En büyük harita zaten sekiz kilometre çapında. sekiz kilometre kare çapında. kırk yedi kilometre gezmek demek otuz dakika boyunca arabayla bir yerden bir yere gitseniz dahi yapabileceğiniz bir olay değil. Kaldı geriye arabanın benzini bitecek, başka bir araba bulabilecek misiniz vesaire vesaire. En fazla on kilometre on beş kilometre gezebilirsin abi bir maçta. Ve elli yedi kilo aldığı maçta yaptığını düşünüyorum ben bu adamın. Yani şu an Avrupa'nın birincisi bence hile. Biz bu adamı raporlayalım. Bu adamı banlatalım. Ki şu istatistiklerden sonra herkesin raporlayacağından eminim ve bu adamın ban yiyeceğinden de eminim. P U B G Mobile çok fazla rapor geldiği zaman manuel olarak Discord üzerinden raporlandığı zaman bir kişi bunu çok dikkate alıyor ve banlıyor. Banladığınız, yani raporladığınız takdirde eminim bu adam banlanacak dostlar.